Sivil bir diktayla e, tekrar gündeme gelmiş olmasıdır. Anlatmaya çalıştığım buydu.
Hı hı.
Paramiliter güçlerin ve ülke içerisinde kendi varlıklarını e, sürekli tehdit altında gören bir takım e, insanların e, kendi varlıklarını tehdit ettikleri, kendi para kazanma alanlarını tehdit ettikleri düşündükleri insanları <coughs> e, tehditlerle, ölüm tehditleriyle, itibarsızlaştırma çabalarıyla susturmaya çalışmalarıdır. Aslında anlatmaya çalıştığım hikaye buydu benim.
Evet.
Bunu söylemeye çalıştım orada. Değişen hiçbir şeyin olmadığını söylüyorum. Ama şöyle bir şey var. Aslında çok büyük bir değişiklik var. Onu da e, söylemeden edemeyeceğim.
Hı hı.
E, bize bin dokuz yüz seksenlerde bunları yaşatanlar yüzde doksan beş oy almışlardı. Şimdi biraz daha düştü oyları. E, yani eskiden çok daha yüksekti. E, onların yaptıklarına insanların okey vermesinin durumu. Çünkü biliyorsunuz bizde darbe oylandı. yüzde doksan beş oy aldı bizde darbe. E, şimdilerde şimdi e, hani demokrasiyle seçilmiş, sandıkla başa gelmiş gibi laflar ediliyor ya. E, üstünde en çok durulması gereken hikaye budur. Türkiye'de evrensel demokrasinin ve hukukun kuralları işlese tabii ki demokratik yollarla e, başa gelen insanlarla ilgili bir problem yaşamazsınız. Devletin e, mekanizmalarını işletirler. Ama buradaki durum bambaşka bir durum. E, burada bir rejim değişikliği söz konusu. Çatır çatır da yapılan bir rejim değişikliği söz konusu. İnsanların e, bir kan davasının, bir koca halkın bir kan davasının malzemesi yapılması söz konusu. Bu yaptığım konuşma aslında e, yaklaşık olarak on dakika falan süren bir konuşmadır.
Evet.
Tam metnini sosyal medya üzerinden paylaştım.
Hı hı.
Bununla ilgili söylemek istediğim birkaç şey var. İzin, eğer izin verirseniz, Lale, vaktim varsa biraz benim.
Lütfen. Tabii.
Bir, birincisi e, Kürtlerle ilgili bayağı bir geri dönüş var. Neden bizden bahsetmediniz, bizsiz sosyalizm olur mu demişler. Konuşmamın tam metnini yayınlamamış olsam evet diyeceğim ama konuşmanın tam metninde kendilerinden e, hani ırksal olarak kendilerini farklı gören arkadaşlarımızdan, kardeşlerimizden bahsetmiştim. Yani benim için bunların çok fazla bir önemi yok. Hangi ırktan geldiğinin, hangi dinden, mezhepten geldiğinin. Çok insan temelli bakıyorum. Onu da bilmelerini isterim. Ee, tabii bizim genellikle bu tarz konuşmalardan sonra, bu tarz konuşmaları artık çok fazla yapan oyuncu arkadaşımız kalmadı. Çünkü nedenleri malumunuzdur. İnsanlar işlerini kaybetmemek için, insanlar e, kazandıkları paralara zeval gelmesin diye çok fazla şeyler konuşamıyorlar. Ama e, ben konuşmayı bir borç, çocuklarımın çocuklarıma olan bir borç olarak görüyorum. E, tabii ki bu konuşma birilerini çok rahatsız etti belli ki, her hallerinden belli. E, saldırının dozu, zaten konuşmanın içerisinde bahsettiğim itibarsızlaştırma çabasının, saldırının e, dozunu iyice arttırdılar. Tehditlerin dozunu iyice arttırdılar. Bunları yaparak e, Bizleri sindireceklerini düşünüyorlar. Tekrar ediyorum, yani bunu yapan insanların ne kadar boş bir işle uğraştıklarını anlatma açısından söylüyorum bunu. Ee, bu vatan, bu topraklar çocuklarımdan bana miras kaldı. Onun için ben ona en iyi şekilde bakacağım ki kendi çocuklarım da kendi çocuklarına güzel bir vatanı miras bırakabilsinler. O yüzden bana vatan haini dedikleri zaman bu çok fazla karşılığını bulan bir şey değil. Bugün gördüğüm e, bu konuşmayla ilgili yapılan inanılmaz güzel yorumlar içerisinde e, insanlara duyurmak istediklerim vardı ama şunu söyleyeceğim. Bunu yapan insanlar, bu, bu güzel konuşma, bu, bu konuşmayla ilgili güzel yorumda bulunan insanların hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Beni arayanlara, e, bu, bu konuşmayla ilgili bunu duyuranlara çok teşekkür ediyorum. Onu da söylemeden geçemeyeceğim.
Evet. Hı hı.
E, çünkü şöyle bir durum aldı artık halimiz. E, siz böyle bir açıklama yaptığınızda direkt sizin aslında ne kadar para kazandığınızdan yaptığınız işle bunları söyleme hakkınızın para kazanma dolayısıyla olmamasından dem vuruyorlar. İnsanın kazandığı parayla doğru orantılı değildir ki insanın dünya görüşü. Bunu nasıl anlatamadık? Yani bunu çözdüremedik insanlara. Bir türlü ifade edemiyoruz insanlara bunu. Bir insan para kazanıp da sosyalist olamaz gibi bir mantık var kafalarında. Bunu da söylemek istiyorum. Sonra e, <laughs> sosyalistlerin içerisinde, kendi içerim, içimizde çok fazla e, fraksiyon vardır ve bunlardan A K P'ye bilmiyorum neden de bir şekilde A K P'ye yakınlık duyanlar var. Benim yaptığım konuşmanın karşısına Levent Üzümcü de Aydın mı, Noam Chomsky dururken falan gibi yazılar yazmışlar. Bunları okurken gerçekten çok güldüğümü, çok eğlendiğimi bilmelerini isterim. E, bu ülkede Gezi olayları sırasında yedi tane insanımız, gencimiz öldürüldü. Görüntüleri de var ellerimizde. Yani silahla vuruldu, sopayla dövüldü. E, mahkemeleri taşınıyor. Ali İsmail'in mahkemesini taşıdılar biliyorsun bambaşka yerlere.
Hı hı.
E, Başbakanımız, ülkemizin, hepimizin başbakanı olduğunu söyleyen başbakanımız bu evlatlarımızın annelerine bir başsağlığı dilemedi. Bunun, e, bunun bizlerde, hepimizde bir travma yaratması gerekirken bir bakıyorsunuz ki hayır, travma yaratmamış, sadece halkın bir kesimi de travma yaratmış. Korkunç, inanılır gibi değil. Ee, bir şey sormak istiyorum burada bütün bizi dinleyen insanlara. Mustafa Kemal Atatürk'e bu kadar küfür eden, öğrenci evlerine baskın yapılmasına ses çıkarmayan, Suriye olaylarında açıktan El-Kaide'ye destek vermemizi onaylayan insanlar acaba hangi partiye oy atıyorlar? Bunun, bunu, bunu bir düşünmek lazım. Hani bir birleştirici değer olarak Mustafa Kemal Atatürk'ün ismi on Kasım'da devletin en üstlerinden zikredildi ya, ona istinaden söylüyorum bunu da.
Sonra elimdeki yazıyı okumamın karşısında bir takım insanlar ona o yazı verilmiş gibi iğrenç yakıştırmalarda bulundular. Yazı tamamıyla benim yazdığım bir yazıdır.
Hı hı.
Oradaki e, okurken düşmüş olduğum bir takım anlam hataları da tamamen artık çok fazla net okuyamamaktan kaynaklanmaktadır. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim.
Şimdi Levent, e, başında konuşmamıza başlarken ben e, öyle bir giriş yapmıştım.
Baba, baba oğul hikayesinden bahsettin sen.
Evet, evet. Biraz ondan söz edelim mi?
Orası da tabii ki
Çok merak ederiz, izleyicilerimiz çok merak eder.
vallahi yani ne, ne söyleyeyim ee, yani e, ben tabii ki arkadaşların düşündüğü gibi genellikle dizilerin etkisinde çok kalırlar insanlar. E, ben e, <laughs> e, bir sefirin oğlu değilim.
Hı hı.
Ben karayollarında oto tamirciliği yapan bir adamın oğluyum. Ve bin dokuz yüz seksen döneminde e, pek çok insan içeri alınırken pek çok insan görüşleri, görüşlerini dile getirdikleri nedenlerden dolayı bak ne kadar benziyor. İçeri alınırken, ölümle tehdit edilirken, işkence görürken şimdi ben, tek farkımız sivil olmuş olması. Değişen hiçbir şey yok. Yoksa hapishaneler aslanlar gibi yenilenmiş binalarıyla orada duruyor. Düşünce mahkumlarını orada bekliyor. <laughs> ee, bunu hiç unutmadım ben Lale. Yani babamın bana söylediği bir lafı hiç unutmadım. Ama bunu bir gün bir yerde kullanırım diye değil.
Hı.
Ben bunu yaşadım. Anlatabiliyor muyum sana?
Evet, evet.
Düşünsene yani sekiz yaşında bir çocuğa babası gelip diyor ki aman bak kimin oğlusun diye sorarlarsa söyleme. Ben bunu unutmadım ama bir yandan da e, garip bir şekilde onu fark ettiğimi sana söylemeliyim. Ben adaya bunu söylerken bu lafı hatırlayarak söylemedim. Asıl sıkıntı oradan kaynaklı. Nasıl işlemişse içime.
Yani doğaçlama.
Çünkü çünkü düşünsene yani e, hiçbir ismi cismi olmayan bir takım insanlar internet yoluyla e, seni tehdit ediyorlar.
Evet,
Ve sen e, kendi hayatından, çocukların hayatından endişe duyuyorsun. Ve bunun bir ne kadar yıkıcı bir şey olduğunu düşünebiliyor musun? Ama bunu çocuklara hiç belli etmeden yaşamaya çalışıyoruz evin içinde. E, hiç olmamış gibi davranmaya çalışıyoruz bunlar bir yandan da. Dedim ki yani gayri ihtiyari aman oğlum ada olur da birileri sorarsa. Sonunu getiremiyorsun bunun, anlatabiliyor muyum?
evet, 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 evet.
Herkes soruyor sonu ne, sonu ne diye. Sonunu getiremiyorsun bunu.
Değişen çok da bir şey yok yani özetle.
İşte gördüğün gibi zaten konuşma kendi içerisinde.
Askeri cuntadan.
Ama bu arada bir şey söyleyeceğim ne olur. Bu, bu konuşma yedi buçuk, dört buçuk dakikalık bir konuşma.
Hı hı.
Aslında on dakikadır. Araları vardır.
Evet.
Sadece serzeniş yoktur. Çözüm önerilerinin de olduğu bir konuşmadır bu. Ama Doğan Haber Ajansı e, öyle bir e, şey yapmış, montaj yapmış ve öyle yayınlamış.
Hı hı.
O konuşmanın en ateşli yerlerini kullanarak ses getireceğini düşünmüş.
Teşekkür ediyorum insanlara. İlgi gösterdiler. Bu konuşma karşılığını buldu. Ne kadar bulduğunu da yine gelen tehditlerden ve e, çok düşük seviyede yapılan anlamamalardan, itibarsızlaştırma çabalarından yine çözü, çözümleyebiliyoruz yani.
E, zaten doğru söyleyen herkes artık tehdit altında. Yani bunu çok da fazla <laughs> yadırgamıyoruz doğruyu söyleyen.
E işte bak ülke böyle bir ülke Lale.
Evet.
Yani sen ne kadar duygularını, düşüncelerini ifade edersen, ne kadar doğrunun peşinden, insanlığın peşinden koşarsan o kadar e, abi aman sus bak seni içeri atacaklar, aman abi e, işsiz kalacaksın, aman abi başına bir şey gelecek. E, bu ülkede bunları yapacak olan insanlar neyle yapacaklar bunları, hangi güçle yapacaklar? Bunları yapsalar onlardan kim hesap sormayacak?
Hmm.
Değil mi? Yani bak gözümüzün önünde işte Adana'da yaşanan olayı gördün.
Evet.
Evet çok ayıp canım yaptı ama yedirtmeyiz falan bağlandı durum yani.
Hı hı.
E sen halkın valisi değil misin? Değil mi? Hepimizin valisi değil misin?
Evet.
Bütün Adanalıların valisi değil misin? İşte bunları yaşıyoruz. Göz göre göre yaşanıyor. Onun için ben her zaman dediğim lafı söyleyeceğim Lale. Hiç kimse sakın ben bilmiyordum, konduramıyordum, görmemiştim falan demesin. Ne oluyorsa gözümüzün önünde olup bitiyor.
Değil mi? Çok açık ve net.
Aynen öyle.
Hı hı. E, demek ki baba da, senin baban da aynı şeyleri yaşamış ki sana böyle bir uyarıda bulundu.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz Levent Üzümcü.
Lale ben teşekkür ederim bana söz hakkı tanıdığınız için.
Yayınımıza katıldığın ve tabii ki bu güzel konuşma için.
Sağ olun, teşekkürler. Kolay gelsin hepinize.
Sağ ol. Evet sevgili seyirciler.